Tekrardan merhaba. Yine bir kaktüs paket açılış videosunda beraberiz. Burada yine çok güzel ve özel türler var. Bunları sizlerle paylaşmak istiyorum. İsterseniz hızlıca başlayalım. Ee, güzel paketlenmiş. Bakınız burada bir Myriostigma, Astrophytum myriostigma varyete var. Tohumdan büyümüş. Ee, gerçekten muazzam bir bitki görüyoruz karşımızda. Gayet de sağlıklı. Bakın. Arkadaşlar, açılışıma devam ediyorum. Evet, bazıları tabi <laughs> yol hali pislenmişler ama sıkıntı yok. Onları yakışıklı hale getiririz elbet. Yine bir Astrophytum asterias Oipo burada. Biraz ortamı güzelleştirelim. Bunlar gerçekten güzel türler. Ee, yani tabi buradaki zorluk şu. Şimdi bunlar e, sonuçta edindiğimiz bitkiler ve e, geldikleri ortamda alıştıkları bir dünya var. O dünyadan farklı bir dünya sunacağız şimdi onlara. Bu dünyayı sunmak özellikle kışın çok zor. Çünkü kök hastalıkları çok ciddi saldırıyor bitkilere. Ee, bakalım burada elimizden geleni yapmaya çalışacağız. Kendi bilgi ve tecrübelerimize dayanarak. Evet arkadaşlar, yine muazzam bir tür daha. Ee, bu Astrophytum asterias Kikko. Ee, gördüğünüz gibi gayet sağlıklı bir bitki ve tamamen kendi kökünde büyümüş. Bir dev geldi elime. Hemen devi, hatta bu tohum kesesi mi yoksa? Şurada bir çiçek açmış, kapatmış. Arkadaşlar bakın, yani bu yavru bir karpuz kadar neredeyse. Çok büyük bir oipo. Oldukça büyük gerçekten. Gayet de sağlıklı duruyor. Ee, yani bu da iyi bir anaç olacaktır koleksiyonumuzda. Açılışımız devam ediyor. Yine bir super kabuto. Evet, bu biraz da Star Shape'i andırıyor. Bakın, çok sağlıklı bitkiler gerçekten. Ama tabii dediğim gibi zorluk kışa girerken bu kaktüslerin adaptasyon sorununu aşmakta. Orada da elimizden geleni yapmaya çalışacağız. Bakalım neler yapabiliriz. Ama bitkiler şu an için gayet sağlıklı görünüyorlar.
Evet, bir, burada bir e, Kikko var. Bu da bakıyorum yani tam olarak tohumdan büyümüş gibi. Pardon, Kikko değil bu. E, Kohyo bu. Myriostigma kohyo. Biraz büyüme yaraları oluyor gördüğünüz gibi. E, bunlar çok önemli değil. Özellikle Myriostigmalarda bu tarz büyüme yaraları oluyor. E, yani bunu alırken zaten kabullenmemiz gerekiyor aslında. Bitkilerin büyüme yaralarının olabileceğini. Evet, burada da gerçekten bu açılışın nadide parçalarından biri. Gördüğünüz gibi bu bir varyete. Biraz oyup boyu andırıyor ve boyutu da gerçekten iyi. Çok güzel bir anaç olacaktır. Hafif de böyle bir star shape şeklinde almış bir Astrophytum. Gerçekten güzel bir parça. Onu da şuraya koyalım. Şimdi artık boyutlar biraz daha küçülmeye başladı arkadaşlar. Ee, hep büyük olmaz tabi. Biraz da şimdi küçüklere doğru gidiyoruz. Evet, küçük ama etkili bir tür daha geldi elime. Bakın, bu da Astrophytum asterias Kikko. Tohumdan büyümüş. Köke bakın maşallah. Kökü gerçekten iyi. Ee, yani güçlü köklü bitkiler her zaman daha iyi bir hayata tutunma sağlıyor. Tabii kökü biraz budamak lazım. Ama bitki gerçekten muazzam. Bununla bu kardeş olacaklar artık. Paket açılışıma devam ediyorum. Ya biraz böyle tozlanmış, topraklanmışlar ama yani görüntü çok şey değil ama önemli değil. Yine bir Kikko, Asterias Kikko. Bakın, gerçekten bunları bulmak hiç kolay değil arkadaşlar, bu türleri. Yani bazen işte türler hakkında konuştuğumuzda bulunabilirliğini de dikkate almakta fayda var aslında. Evet, açılış devam ediyor. Ve bir gymnocalysium. Bu gerçekten çok güzel bir dokusu var. Bilmiyorum görebiliyor musunuz net ama dokusunu çok beğendim. Bir varyete bu da. O da artık koleksiyonumuza eklendi. Evet, bir Astrophytum asterias varyete daha. Bakın, bu da gerçekten güzel bir tür. Şu çöpleri şu tarafa alalım. Açılış devam ediyor arkadaşlar. Evet. Burada da yani oldukça değişik bir tür. Ee, yani beş dilim ama farklı bir yapısı var. Ee, bu benim hoşuma gitmişti. Küçük ama etkili bir ürün olarak yine karşımızda duracak.
Heh, bu da onun kardeşi. Bununla beraber büyüdüler onunla. Ee, bu da yine bir varyete. Şöyle ikisi kardeş kardeş. Önümüzdeki süreçte büyüyecekler. Belki onlar aşıya alınabilir. Ee, yani bu ikili belki aşıya alınabilir. Bakalım duruma göre bir şey yapacağım. Ama gördüğünüz gibi arkadaşlar, e, ciddi manada güzel anaç bitkiler elime ulaştı yine. E, bunları koleksiyonuma eklemiş oldum. Evet. Özellikle yani bunlar şurada bir dursunlar. Ama şu, şunlar, şu üçlü gerçekten e, güzel oldu. Öyle diyeyim ben size. E, hepsi çok güzel. E, özel türler, güzel türler. Koleksiyonumda yerlerini alacaklar. Bir paket açılışının daha sonuna geldik arkadaşlar. Biraz dağınık oldu ortalık ama e, kusura bakmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Saksılandılar. Hatta özel karışım suyla sulandılar bile. Gördüğünüz gibi yakışıklılar burada büyümeye hazırlanıyorlar. Güneş banyosundalar şu an. Burada da bir önceki açılış videomda gösterdiklerim saksılanmış haliyle. Tabii saksılanınca daha güzel görünüyorlar arkadaşlar.